Benim çocuğumun ne hastalığı var da benim ne hastalığım var. Masum Bey lütfen yerinizde oturunuz. Ya peki peki. Tamam. Heh. Ee, bir dakika bir dakika siz yerinizden mi kalktınız? Ee, size ilacınızı içirmemiz gerekiyor. Lütfen. Ah daha iyiyim doktor. Bu adamın hiç sahibi falan yok mu ya? Hiç karısı marısı, ab, ab, baba, babası falan hiçbirisi yok mu? Şey biz on, ben onun annesiyim, ben ben onun da babasıyım. Ha, ben de nerede kaldığını diye düşünüyordum da çocuğunuzu hiç düşünmüyor musunuz? Neden ne oldu ki? Çocuğunuz kanser olmuş belli ki. Ne? Kanser mi olmuş? İnanamıyorum. Ama bugüne kadar hiçbir şey olmamıştı ona. Demek ki çocuğunuzun kanseri varmış. Evet, eğer ameliyat edilmez çocuğunuz ölecek. Hayır, çocuğumun ölmesini istemiyorum. Hayır, çocuğum ölmesin. Çocuğumun ölmesini istemiyorum. Asla ölmesin. Hayır, hayır, bunu yapamam. Bunu kaldıramam. Onun küçücük bir kardeşi bile var. E, kardeşinin nasıl bir şey gösterebilir misiniz? Evet. Hmm. Çok tatlıymışsın sen. E, bana? Benim adım Ali. Benim adım Mahmut. Mahmut diye adım mı olur? Tamam Mahmut'cum. Abim birkaç gün hastanede kalacak, tamam mı? Tamam. Siz lütfen ağlamayın. Nasıl ağlamayayım? O benim yavrum. O zaman birkaç güne gelecektiniz. Aman birkaç güne gelecektiniz, Allah Allah. Evet biliyorum, benim işlek, benim meslek falan derken çocuğu unuttuk yani. Üf, tamam tamam ya, ağlamayın. Şey, kantin nerede biliyor musunuz? Ee, evladıma biraz yemek yedireceğim. Tabii kantin birinci katta. Tamam. Birinci kat mı acaba kantin ya? Neyse gidelim. Heh. Geçmiş olsun, sizin neyiniz vardı? Biz çocuğu ameliyattan aldık da eve gideceğiz, onu bekliyoruz. Taburcu etmelerini bekliyoruz. Ha, senin de mi Doktor Ali Vefa? Evet. Ya burada kantin yok. E tabii ki de burası kantin değil. O zaman girişte olmalı. Herhalde sıfırıncı katta.
Heh, burası. Ya buradaki çalışan nerede? Herhalde çalışan hasta o. Şey ben ilgileniyorum da buraya. Tabii ben bir tane meyve, ben bir tane meyve suyu istiyorum. Tabii. Ya da kola. Peki şunu şuraya koy. Kola. Başka? Bir de hamburger alsam çok iyi olur. Ha, bakın bu bizim meşhur yemeğimiz bu olsun mu? Evet evet. Tamam. Hadi size iyi günler. Size de iyi günler. Ya anne ya. Ne oldu kızım? Ben bu çikolatadan yemek istiyorum. Para vereyim mi sana? Yok kızım, sen istediğin şeyi yiyebilirsin. Çikolata, çuku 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 çikolata, küçük çikolata, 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 çuku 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 çikolata, küçük çikolata, küçük çikolata. Yam. <laughs> Şarkı kurdu ya. Bir şarkı. Aa, bunu da istersen. No. No. Gel biraz ben kahvaltı edeceğim. Tamam. Al anneciğim. Birazcık da domates ve havuç. Biraz da sana ne koyayım? Kızım ne istersin? Meyve suyu isterim. Tamam. Bardağı mı koyayım yoksa pakette mi istersin? Bardakta. Yok pakette pakette. Tamam. Ben onu alayım ya. Şiştekiler daha güzel. Al kızım meyve suyu. Ben bunu içmedim. Ama bu kızım bu çok güzel. Bak bir iç. Çok güzelmiş anneciğim. Hakikaten haklıymışsın.